İstanbul Esenyurt'ta faaliyet gösteren MARAŞYURT DERNEĞİ eğitim camiasını iftar programında buluşturdu. İstanbul'un en büyük ilçelerinden Esenyurt'ta kurulan ve kurulduğu günden bugüne birlik ve beraberlik olgusunda öncü bir sivil toplum kuruluşu olmayı başaran KAHRAMANMARAŞ YURT DERNEĞİ sosyal farkındalık oluşturmaya devam ediyor. Esenyurt İlçe Milli Eğitim Şube Müdürlüğü ve dernek merkezi bölgesinde bulunan okullarda görev yapan öğretmenleri düzenlediği iftar programında buluşturdu.
Teşekkür ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerinize olsun inşallah. Kahramanmaraş Yurt Derneğimizin düzenlemiş olduğu iftar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başı bereket, ortası mağfiret, sonu edebi adaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Bugün Kahramanmaraş Yurt Derneği olarak eğitim camiamızın değerlerini ağırlamaktan büyük onur ve mutluluk duyuyoruz. Bu mübarek ayın birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, sofralarımıza bereket, gönüllerimize huzur getirmesini temenni ediyorum. Sözlerime son verirken her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Türk Halk Müziği'nin tanınmış sanatçılarından Aynur Özdemir, Ensar Vakfı Şube Başkanı Yılmaz Butur, Küçükçekmece Ortaokul Müdürü Cemal Kocabey'in katıldığı iftar programında aslen Kahramanmaraş Elbistanlı olan Esenyurt İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Derviş Çelik iftar programında günün önemine binaen konuştu.
Biz bürokratik olarak konuşmayı biraz seviyoruz ama iftar kısmında konuşmayı çok uzatmayacağım. Esenyurt Eğitim Camiası olarak başkanıma bizlere burada iftar programında misafir edip bir araya getirdiği için teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ediyorum. Okul müdürümüz Ali Müdürüme, Eğitime Destek Platformu Başkanımıza teşekkür ediyorum. Aramızda olmaktan onur duydum. Diğer taraftan Esenyurt'un bir gerçeği var. Bugün Kaymakam Bey'le, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle okullarımızı ziyaret ediyoruz, etmeye devam ediyoruz. 4 tane okulumuzu bugün ziyaret ettik. Orada Kaymakamımızın, Sayın Kaymakamımızın kurduğu bir cümle var. Dünden bugün daha iyiyiz, yarın daha iyi olacağız. Bu cümleyi Sayın Kaymakamımıza kurduranlar, taşı yolun ortasından kaldırmaya çalışan değerli meslektaşlarım sizlersiniz.
Kahramanmaraş Yurt Derneği Eğitim Camiası iftar programı yapılan yemek duasıyla son buldu.
ويكافي مزيده. اللهم اجرنا من النار واحفظنا.